Bugün oldukça kısa, aynı zamanda trigger seviyesi oldukça yüksek bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle YouTube'a bu kadar tilt olmamın nedeni bana 8 aydır bir sıkıntı çıkartmayan videonun şu an sıkıntı çıkartmış olması değil. Sonuçta telifli şarkı kullanmışım. Bu ne kadar aylar sonra göze çarpmış olsa da sonuç olarak telifli şarkı kullanmışım. Ve bu tür durumlarda videonuzun bazı ülkelerde engellenmesi gayet muhtemel bir durum. Normalde böyle bir durumla karşı karşıya kaldığınız zaman yapmanız gereken şey şu. Videonuza içerik stüdyosundan girersiniz ve şarkıyı kaldır dersiniz. Kısa bir işlenme süresinden sonra videonuzdan şarkı kalkar ve telif hakkı da aynı zamanda kalkması gerekir. Fakat ben bunu yaptığım zaman telif hakkı kalkmadı. Aksine şöyle bir mesaj geldi bana. Videonuzdan şarkıyı kaldırmanız telif hakkının kalkmasına yetmedi mi? Ne bu tarz böyle sikik sikik bir açıklama yaptılar. Haliyle ben de triggerlandım. Hatta sinirlenip şey yaptım sonra. Hatta birazcık uğraştım, başka bir şeyler falan da yaptım. Videodan telif hakkı kalkmadı. Böyle şarkı yok. Telif hakkı yan kısma tıklıyorum. Eşleşen kısmı oynat diyorum. Oynattığı kısımda ses yok fakat telif yemişim. Şey diyor böyle. İçerik sahibi videonuzdan para kazanıyor. Parayı götüne soksun o zaman. Sonra şey yaptım. Video zaten 3 dakika bir şeydi. Şu an benim triggerlandığım nokta videonun kaldırılması değil zaten. YouTube'un bok gibi platform olması ve sik gibi algoritmasının olması. Şarkıyı kaldırdım. Bir şey değişmedi. Ve videonun bir kısmını keseyim dedim. Hani kırpma seçeneği var ya YouTube Studio'da. Gördünüz mü bilmiyorum ama YouTube Studio'da öyle bir seçenek var. Video 3 dakikalık videonun 2 dakika kadar kısmı kaldı. 1 dakikalık kısmını kestim. Arka plandan şarkının girmeye başladığı kısmı komple kestim. Video işlendi ve baktım yine telif kalkmamış. Eşleşen kısmı oynat diyorum, öyle bir kısım yok. İstediğiniz kısım oynatılamıyor diyor. Oynatamazsın tabi amına koduğum. Çünkü öyle bir kısım yok videoda. Oğlum normalde ne olur bakın, telif yersiniz, tamam telif yemişsinizdir. Telifli şarkı kullanabilirsiniz, bu gayet normal bir şey. Ben de zaten telifli olduğunu bilmiyordum. O boktan şarkıyı da bir daha kullanmam. Bu arada şarkı In My Mind'dı sanırım. O dönem hoşuma gitmişti, kullanmıştım. Bir daha da sikseniz kullanmam. Bu arada videoyu attığım zaman da, yani ilk attığım zaman da problem olmuştu aslında. İlk attığım zaman 255 ülkede engellenmişti. Sonra kaldırıp outro'yu kısaltmıştım. 30 saniye normalde. 9 saniye falan yapmıştım. Öyle birkaç defa upload ettikten sonra 3 defa upload etmiştim sanırım. En sonunda kabul etmişti yani. En son 5 ülkede falan yasaklıydı. Türkiye'de yasak olmadığı için de sıkıntı etmemiştim. Sonuçta kanalımı izleyenlerin %90'ı Türkiye'den izliyor. Almanya'dan izleyen bazıları var. Azerbaycan'dan izleyen bazıları var ama %90 Türkiye'den izlediği için sıkıntı etmemiştim. Bu arada bundan da bir videomda bahsediyorum. Onu i kartına koyarım. Akşam bir tane daha video yüklemeyi düşünüyorum. Aklımda bir tane commentary konusu var. Eğer onu bugün çekebilirsem akşam 10-11 gibi izlersiniz diye tahmin ediyorum. Ha bu arada buradan Khontkar'ın Sürtüye Bak şarkısını YouTube'un CEO'suna armağan etmek istiyorum. Aynı zamanda buradan YouTube yetkililerine sesleniyorum. Ne kadar izlemeyecek olsalar da, izleseler bile zaten siklerine takmazlar ama her neyse. Lütfen şu siktimin algoritmasını artık düzeltin. Algoritma var, yani ortada bir algoritma var fakat işe yaramıyor. Hiçbir boka yaradığı yok. Lütfen şu algoritmayı bir düzeltin. Teşekkürler. O zaman bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
I got a feeling that I'm not gonna be Here for next year. So let's laugh a little before I'm gone. I've been dreaming up this shit for a while now. Got me high now. She don't love me, but she's singing my songs.